Evet arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber yirmi dört saat gördüğünüz gibi odada kalacağız. Ee, çantamı hazırlamak için beş veyahut da dört dakikam vardı. Onun için hatta onlardan daha az da olabilir. Onun için azıcık şeyler aldım. Acaba ne aldım hiç bilmiyorum. Haydi getirelim arkadaşlar. Arkada televizyon açık olduğu için çok özür dilerim. O zaman haydi başlayalım. Neler almışım? Şu anda açıyorum. Önce e, bu ne alaka? Arkadaşlar Kral Şakir'in şöyle e, bir oyununu almışım. Tek başıma nasıl oynayacağım bilmiyorum ama oynarım bence. Neyse. Haydi öbürlerine geçelim. Bir tane çubuk almışım. Tamam, iyi. Bir tane daha çubuk almışım üstüne üstüne. Günlüğümü almışım. Neden aldım bilmiyorum. Anahtarını aldım mı ki yazamam ki. Hani bilmiyorum, yazamayayım. Bir dakika, anahtarını almış mıyım kalemi? Anahtarını almışım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi kalemini arıyorum. Kalemini almış mıyım hiç bilmiyorum. Almamış da olabilirim. Ee, neyse kalemine en son bakarız arkadaşlar. <laughs> Bir tane böyle bir şey almışım. İçinde bonibonlar var. Ee, şu anda inanmıyorum. Büstümü almışım arkadaşlar. Bakar mısınız yani? Şurada en azından makyaj malzemeleri falan var. Yani <laughs> çok değişik manasız şeyler almışım. Nasıl? Aa, hiç yastık almamışım. Üzüldüm arkadaşlar. Kalemini almış mıyım? Almış olmam lazım, hadi. Almışım arkadaşlar. Ama günlük yazar mıyım ki hiç bilmiyorum. Biz çantamızı atalım. Arkadaşlar sizin çok mutlu olacağınız bir haber daha vereceğim. Hemen getirip geliyorum. Woohoo! Arkadaşlar tahta kalemlerimizle buraya bana yorum atan arkadaşlarımızın bazılarının e, yani YouTube kanallarının adı adları olmadığı için yazamayacağım ama yani yine de adları olanları veyahut da YouTube kanalları olanları, bana bütün yorum atanları bu tahtaya yazacağım. Kızları pembeyle, erkekleriyle siyahla. Ee, ilk önce ne yapalım? İlk önce birazcık büstümüzle vakit geçirebiliriz. Büstümüzü alalım arkadaşlar. Şöyle saçlarım. Ee, biz saçlarına fazla dokunmuyoruz açıkçası. Kahkülü.
Açamadım. Böyle siyah saçlı bir tane büstümüz. Makyaj malzemelerini göstereyim. İlk önce tarağımı göstermek istiyorum. Şöyle tatlış mı tatlış bir tarağı var. <laughs> Balım geçiyor arkadaşlar kameranın önünden. Ee, balım. Arkadaşlar inşallah sizi rahatsız etmiyordur. Bir tane. Burada bir tane mor balım kızım. Burada bir tane mor tokası var arkadaşlar. Bu da çok tatlı, güllü güllü. Burada da bir tane anne far gibi kullanabileceğimiz. Arkadaşlar bu arada hepsi gerçek ama siz kendi üstünüzde lütfen denemeyin. Gerçek böyle gerçekten boyaları var. İnanmayan arkadaşlarımız için. Kanıt. Kapatamadım. Kapatmışım. Böyle çiçek çıktı. Çok tatlış. Arkadaşlar burada anlık için böyle bir fırça. Çok tatlı böyle yani. Ben bunları çok seviyorum açıkçası. Burada ruj. Ruju şunun arkasıyla kullanıyorum. Bu da öyle <laughs> kullanabileceğiniz bir şey. Burada böyle kremleri var kızımızın. Gerçek bunlar da. Bakın. Bir dakika. Ay koltuğa düştü. En azından renk vermiyor. Parıltılı parıltılı. Allah. Çok güzel bir üstümüz. Bunları en son toplarız bence. Böyle şunları koyuyorum. Zaten bunları bilmeyenler yoktur. Bonibon'u da bilmeyen yoktur. Böyle oyunumuzu da bilirsiniz. Ama bence ben videoyu durdurup hemen bana yorum atan arkadaşlarımın adını yazıp geleyim bence size. Çok heyecanlandırmadan. Arkadaşlar bütün herkesin adını yazamadım. E, ama bazılarını yazdım. Seda Al, Seda Altay, Nurullah Arvana, Zübeyda, Azra, A V, A V benim abim ama yine de yani kanalın adını yazayım diye düşündüm. Nurullah da öyle var aslında. Ee, Blink devamın Blink E bir şey bir şey de onu da yazmadım. Çünkü fazla Lady Blink mi? Blink işte Lady Blink. Ee, Sweet Girl Fan. Peon Jenny. Peon Jenny. Mesela bakın hepsini size yazdım. Peon Jenny. Kim Taeyong. My, My Life K-pop. Lisa'nın Şekeri. Emir Enes. Arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim diye düşünüyorum. Ee, arkadaşlar yazmadığımızı arkadaşlarımız varsa yorumlara yazabilir. Yorumlar açık değilse e, yorumları açık olan bir videoma yazabilir. E, tabii en son attığım yorumları açık olan bir videoma. O zaman Ee, abone olmayı, bildirimler gelmesi, yani ben video attığımda bildirim gelmesini istiyorsanız bildirim tuşunu açmayı, şuradan bir yerden de like atmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz.